Kaderdi işte bizimkisi. Bir garip aşk hikayesi. Hiçbir zaman vazgeçmedik. Hiçbir zaman da kavuşamadık. Sevdik işte. Sevdik. Çok ama çok sevdik. Melekleri kıskandıracak kadar, bir daha böyle yaşanmayacak kadar, dürüstçe, samimi ve çıkarsız, sadece yürekten, hesapsız. Sevdik işte, sevdik. Deliler gibi sadece çok sevdik. Kimi zaman küstük, kimi zaman kıskandık, kafamızda kurup saçmaladık. Belki de kaybetmekten korktuk. Çocuklaştık bazen, güldük. Çılgınlaştık bazen, coştuk. Olur olmaz anlarda hüzünlendik. Şaşırdık, kendimizi tanıyamadık. İnsan aşktan ağlar mı? Biz ağladık. Asla ama asla kopamadık. Sevdik işte. Sevdik. Çok derin denizler kadar çok sevdik. Hasret mi? En alasını yaşadık. Haftalarca, bazen aylarca görüşemedik. Hep boynumuz bükük, içten içe içlendik. Özledik. En çok da sarılmayı, kokumuzu özledik. Burunlarımızın direği sızladı ama sabrettik. Dudaklarımızı, öpüşmelerimizi değil, tenimizi, çılgınca sevişmelerimizi değil, biz birbirimizin yüreğine yandık. Birbirimizi özledik. Sarılmak, hissetmekti. Gerisi önemli değil. Sevdik işte. Sevdik. Sevdik işte. Yüce dağlar kadar çok sevdik. Çok zorluklar yaşadık mı? Yaşadık. Çok badireler atlattık mı? Atlattık. Hiç detaylara takılmadık. Hep bu sevdadan güç aldık. Her şeyin üstesinden geldik. Asla, asla ellerimizi bırakmadık. Birbirimizden hiç vazgeçmedik. Biz ayrılamayız dedik. Ayrılmadık. Sevdik işte. Sevdik. Gökyüzü kadar uçsuz bucaksız çok sevdik.
İsyan etmedik ama kadere kahrettik. Birbirimizi geç bulduğumuz için, boşa geçen o güzel yıllarımız için, aşkı, sevdayı doyasıya yaşamak varken, değmeyecek insanlara ömrümüzü verdiğimiz için isyan etmedik. Ama evet, çokça kahrettik. Sevdik, sevdik, sevdik. Çok sevdik. O kadar çok sevdik ki sevdalandık. Aşkı bulduk. İkinci baharı yaşadık. Kavuşmak mı? Saadet mi? Mutluluk mu? Mesut olmak mı? İşte bak bir tek onu, geleceği kadere bıraktık. Hep bugünü, anı, aşkı yaşadık. Biz sadece sevdik, sevdik işte. Sevdik. Dünyalar kadar çok, çok, çok ama çok sevdik.